Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir. Ha hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok. Özgürlüğü bilir. Ha, başörtü kurban olduğum yere Resulullah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Eyvallah bu kadar. Hayırlı günler. Hayırlı günler efendim. Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranlar? Artış mı? Ne artısı? Artış ne arar lan Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım. Biz daha araba alışverişi için geliyor buraya. Artış olarak bize gelmez o işler. Ben anlamadım ne olarak? araba alışverişi. Artış var mı? Yani? Ha artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak? Öldü fiyatına pazarda alışveriş oluyor. Ama alan yok. Görüyorsun çemberi. Ne tıkırtı var, ne sıkırtı var. Geliyen soğuğu yeni geçip geçip gidiyenever. Fiyatlar ne durumda? Fiyatlar çok aşağıda. Alan yok, alan, alan olmayacak fiyatlar. Peki bunun sebebi ne? Bir artış olmaması sebebi? Doğu Karadeniz'de fındık da olmaz. Bunun sebebi bu. Belli, belirli, belirli bir iş. Ha benim bir kamyonetim var orada. Üç aydır elimde 11 milyara yaptırdık. 9 milyara satıyor, alan yok. Şu durumda para olmadığı için. Fındık olmadı mı para olur mu Karadeniz'de? Sen bu Karadeniz çocuğu değil misin? Karadeniz çocuğu. Ben de Sınavımız On numara. Evet. Kolaydı yani. Tabi ya çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedava ya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı. Hepsini yaptım. Bu kadar. olsun. Teşekkür Ama elini yapayım komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Gölün <laughs> <laughs> abi gülün. Açın kapıyı. Ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede aynı apartmanın önündeydi. Değişen bir şey yoktu. Görüntüler ve yaşananlar aynıydı. Vurma! Ne ne vurma! Açın kapıyı! Abi gidiyorsun ya. Kulun ben ya. Hacı Hüseyin Mahallesi'ndeki bir şafak baskını da böyle bitti. Hafızalarda nefes kesen operasyonun yanı sıra yine yaşanan bu komik ve ilginç diyaloglar kaldı. Okuyun ben ya nasıl Babam cesaretimini ver. Hadi ya, geliyor, ya, hadi ya. Hadi geliyor! Evet, abi ya. Vurma, ya, hadi ya. ya, hadi ya. ya, Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa? Yabancı müzikle başlayalım evet. Buyurun efendim, bir dakika. Ekran başındakiler Fox TV'de, işte Konya'dan, Altılar Köyü'nden, Kasım huzurlarınızda. <laughs> bir dakika. Başlayayım mı? Başla. Lay malifalitiko, ray Salimalitiko, Lay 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 lay, lay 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 lay, ma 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 ma, sa ma ma ma, loy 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 loy. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Bu senin besten mi? Ben kendi bestem. Bir de ahirete iki tane beslen daha var. Onları ilerleyen dakikalarda e, da alacağım. Da sen Ama sen. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendime... <laughs> Tuvalette mi yaptın bu besteyi? Yok. Nerede? Kendi kendime gel, yani... Yani o... tarlada mı? Tarlada mı yaptın? Vallahi bilmiyorum. Şu, ezberlemişim yani. Birden bire geldi. Ee, yes, Nece oluyor bu? İngilizce mi? Valla ben de bilmiyorum de <laughs> sen öyle <göre>, öyle <göre>, <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki. Ha. Söyler ha, mi? çok güzel bir şarkı bak. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki Trene bakıyorum ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Ekspres'miş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, ben de maksız trene biniyorum ki, ondan sonra Haydarpa, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki, ben de maksız kendimi, ben de maksız kendimi bir köşeye Giriyorum ki masa tanışmak için ki Ondan sonra o da trende iniyor, ben de iniyorum ki kendimi masayı değdiriyorum, diyor ki önüne baksana diyorum Çok... <gülüyor> <gülüyor> Gülay! Seni çok seviyorum, pişmanım, dön geri gel! Yazlar beni ayağa ne olursun! Bir kere olsun, sesini duyuyorum, ne olur! Ne olursun Dünay! Sensiz yapamıyorum! Yapamıyorum sensiz Dünay! Ne olursun gel! Ne olursun! Yapamıyorum gel! <laughs> Pişmanım Dünay gel yavranıyorum! Gel! Pişmanım! Dünay gel ne olur! Sabahca uyuyamıyorum Dünay'ı! Sevgilim aşkım neredesin bir tanem? Sen çok seviyorum! Neredesin? biraz bir su iç Musin şuradan. Bir su iç canım. bir su iç. Popüler kültür hakkı normaldir. Herkesin kültürü farklıdır. Herkesin popüleri farklıdır. Herkesin değişimlikleri farklıdır. Herkesin bir popisi vardır. O popiden herkes kendini memnun olması gerekiyor senime ya benim değil tabii ki herkes kendi düşüncelerini kendiler paylaşmalı Aldı çaldı dedi çocuklar üstü sandı kendim al kendim dedi nerede kalırsan kal <laughs> dedi ben de kaynanam da kal o yüzden dedi kaynanam dedi kızım bak dedi madem kocan öyle yapıyor ne yaparsan yap kızım sen dedi al kendine git dedi ben çekecek halim yok dedi al dedi çocuklar <laughs> dedi çocuklar üstü <laughs> sandı kendim al kendim dedi nerede kalırsan kal dedi kal dedi al dedi çocuklar dedi çocuklar <laughs> üstü sandı kendini al kendim <laughs> <Kalmış, gülüyor> <kaldı. gülüyor> <Al> dedi nerede kalırsan kal dedi bana patron dedi kızlar dedi Al dedi çocuklarına dedi çocuklarını istiyorsan dedi kendilerini dedi al dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi kızım bak dedi madem koca öyle yapıyor dedi ne yaparsan yap kızım sen dedi al kendilerini git dedi ben çekecek halim yok dedi kaynan tam. Ali'nin yüzünden öldü babasının yüzünden şeyin oğlunun yüzünden öldü. Bugün bir arkadaş anlattı çok hoşuma gitti. Bir las fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> He? yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü? Bayanlar haksızlık yapıyor musunuz? Yok canım hiç olur mu? Bayanlar güldürme çiçektir. Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu? Yok yok uygulanmaz. Eşinize yılda kaç kere çiçek al alıyorsunuz? İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim. Şimdi yaran yok. Nerede burada eşitlik? Nerede burada kadına değer? Şimdi abla erkek e, eşitlik. Biz işte çalışıyoruz o tarafa bu tarafa hiç çiçek düşün. Hatırımıza gelmiyor. Hatırlamak için neler yapıyorsunuz? Ha hatırlamak için git, gittik mi eve gittik mi yani elimizde ne oldu mu onu vereceğiz. Cebimizdeki parayı hepsini onlara verir. Zaten paramız evde kalıyor. Kendine alsınlar.